Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım sizler için neler söyleyecek. Aklınızdaki insana niyetimizi alıyorum. Sizler de alın. Aa, 4. Şu an şuradaki tablo gerçekten. Ay inanmıyorum. <laughs> Hani bu kadar da bir çekemezsin ya bu kartları. Gerçekten bazen kendime inanmıyorum. Bakın burada 3, 3, 2, 3, 3, 4 ve kişiler gelmiş. Şimdi öncelikle bakın aklınızdaki insanla ilişkinize çok fazla müdahale olan, ilişkiyi karıştıran, kafa karışıklığına uğratan insanlar var ve olaylar olmuş. Şimdi bakın bu benim etrafımda olmadı diyorsan onun etrafında olmuş. Karşınızdaki insanın hayatı biraz kalabalık. İşte arkadaş çevresi, ex partnerleri, flörtleri derken gerçekten sizinle bir ilişki yaşamayı neredeyse zorlaştırmış. Çünkü tam size odaklanıyor, tam sizi düşünüyor, çat bir şey oluyor. Yani karşınızdaki insan aslında gözü sizin üstünüzde. Çünkü sizde bulmuş o şeyi. Hani aslında bakın onun için zor olan daha çok sizmişsiniz. Duruşunuz, tavrınız, karakteriniz ve olur ya hani hayatta hep bir taraf daha çok ister, bir taraf koşar. Bu kişinin zaten etrafındaki insanlar buna çok fazla şey yapmış. Yani maddi olarak destek olanlar var, sevgisini çok gösterenler var. Hani bunları görerek gelmiş zaten. Ama sizde bir durup bir kalmış bir, yani nasıl desem ki zaafı olmuşsunuz. O bunu biliyor. Ama ne yazık ki kendi geçmişini bir türlü bırakamayan, temizlemeyen bir insan olduğu için her şeyi eline yüzüne bulaştırmış. Bakın geçmişindeki insanlar bunun açıklarını yakalamış, hayatında birilerinin olduğunu öğrenmiş, çok büyük kavgalar, tartışmalar yaşamış ve insanlardan tarafı da buna da bir hırs var. Yani zaten arkadaş çevresi de güzel değil. Çünkü hani oturalım, sohbet edelim, vakit geçirelim diye bunu sömürüyorlar. İyi niyetli olan insan değil. Bunun aslında kalbi çok temiz, çok saf bir insan, alçak gönüllü. Ha sana gelince ego yapıyor. Çünkü ya nasıl desem insan hani sevdiğine daha çok kırılır ya, daha çok tepki verir. Belki de öyle diyelim. Ama burada Şu anda inanılmaz bir tutku çekim var. Sizi nasibi olarak görüyor. Sadece çok fazla zaman girdi diyor. Çok fazla başarısız oldum. Ama diyor ben bugünlerde hani birileriyle de konuşuyor bu. Onu da söyleyeyim size. Size anlattığı, ne yapmalıyım? Hani sen olsan ne yapardın? Nasıl bir yol izlerdin? Ne yöne gitseydim gibi söylüyor. Bakın hani öncesinden aklınızdaki insan ya aman hayat böyle ne olacak ki, ne bitecek ki diye diye hep bu noktaya gitmiş. Çapkınlıkları olabilir. Gece hayatı, kendi hayatı, hani bunları yaşarken ya da bir insanda gördüğü zaman da yani ne olacak ki gibi takmayan ve olayın ciddiyetini anlamayan, her gittiğinde tekrar gelmek isteyen bir insanken şu an durup durup düşünüyor. Diyor ki ben ne yaptım ya? Yani ben kendime inanan bir insandım, bir gururum vardı. Ben niye böyle bir görüntü çizdim? Ben niye böyle oldum diyor. Ben çocuk muydum diyor 18 yaşında. Bunları düşünüyor. Bakın ona dayanamadığınızı, ona karşı ne yaparsınız yapın. Bakın kızın, küsün, tepki söyleyin, sayın, sövün. Ya buna rağmen ona rağmen kızamadığınızı ve içinizde ona merhamet ettiğinizi, hatta diyor ki bak durup düşünse yani ne olursa onun bir iyiliği olsun, hani başına güzel şeyler gelsin diyen tek oydu diyor senin için. Hani senin onun için iyi bir şey düşünebileceğini biliyor. Bu yüzden sizi şu an hala duygusal ve iyi niyette gördüğünü söyleyebilirim. Etrafınızdan endişeli. Sadece sizi seven, size ilgi duyan insanlar var ve sizin de gerçekten çekici olduğunuzu düşündüğü için buna biraz kuduruyor. Hani endişeli. İstiyor ki size kimse görmesin, size kimse ulaşmasın, kimse yakınlaşmasın. Böyle bir endişesi var etrafınızdan dolayı. Bu yüzden hazırlanıyor. Ani bir şekilde sizinle konuşmak isteyecek. Bu sefer ama daha duygusal geleceğini söyleyebilirim. Daha duygusal gelecek. Daha duygusal bir tepkiyle gelecek. Sizi çünkü merak ediyor. Sadece hep böyle kendini bir çıta altına alan bir insan. Hani hep bir sınırları varmış. Yani kendini açmıyormuş, bırakmıyormuş. Kendini birazcık daha özgür bırakmaya ihtiyacı var karşınızdaki insanın. Bir takım da bağımlılıkları var. Bu dediğim gibi ya geçmiş bir hayattır, bağlarını kesemediği durumlardır ya da bu kişi işte çok gece hayatıdır, alkol olabilir, madde olabilir. Bu tarz şeylere çok açık ve kolaylıkla adapte olan bir insan olabilir. Bu da onun bağlılık geliştirmesini zorlaştırır.
Bir şeye bağlanmakta zorlanabilir. Bu kişinin de bu kadar özgür oluşu, dik başlı gidişi, kafasına buyruk oluşu sizi yorabilir. Hani dersiniz ki yani ben ya bir ilişki mi yaşıyorum? Hani bir psikolog muyum? Hani yeri geliyor bizler bile yoruluyoruz mesela. Hani mesela tedaviyi çok uzatan insanlar var. Hani bir ayda yapacağım işi 3 ayda yaptırıyor. Ha, sonuç olarak çözüyoruz. Ama hani biz bunu yaparken biliyoruz ki yapmamız gerekiyor. Ama siz bir ilişki yaşadığınız zaman da çok zorlanırsınız. Çünkü bir ilişkide o zaman anne baba ilişkisi gibi olur. Sonra sen hani onu elde ettikçe şey düşünürsün. Sıkılırsın. Kendin uzaklaşmak istersin. Çünkü artık şeye dönüşür o. Bir ilişkilerde ki kişisel olarak da ben öyle bakıyorum her zaman. O dengeyi bozmamak lazım. Sonuçta yürüye yürüye, düşe kalka kalka öğrenebilir. Destek, yardımcı olmak ayrı bir şey ama her yükü taşımak da gerçekten sizin için yorucu olmuş. Çünkü çok zorlu günler yaşamışsınız. Bu kişiyle aranıza giren ayrılıktan dolayı yas tutmuşsunuz. Hani böyle bir karanlık bir odanın içinde kalmış gibisiniz sanki. Ve canınız acıyor, onu hissediyorsunuz. O da sizi hissediyor ama burada bu kişiye bir de özel bir bağ hissetmişsiniz. Hani sanki aranızda farklı bir bağ gibi. Yani siz de biliyorsunuz. Başkalarıyla da olabilirsiniz. Hani bir sürü insan var. Ki bu zamana kadar da sevilebileceğinizi bence biliyordunuz. Ama şimdi onunla yakaladığınız frekansı başkasında yakalayamıyorsunuz. Çok başka bir şey gibi geliyor size. Başka bir his gibi geliyor. Hani başkasıyla mesela belki her gün mutlu olacaksınız, gezeceksiniz, destek olacak ama hani o his olmayacak. Bu sizi biraz kaygılandırmış. Ama birbirinizi daha tanıyamıyorsunuz arkadaşlar. Yani tanıdığınızı düşünseniz bile daha birbirinizi tanıyamamışsınız. Çünkü karşı taraf size bir maske takmış. Bu sefer sen de takmışsın. Gelgitler, araya giren zamanlar derken aslında sen bunun gerçek karakterini henüz daha görmemişsin ve bilmiyorsun. Burada çaba sarf edecek sizin için. Tekrar size ulaşacak. Siz de bu kişiye karşı kapıyı kapatmayacaksınız. Her ne kadar işte süründürmeye çalışsanız da günün sonunda yine onu düşüneceksiniz. Çünkü diyorsunuz ki bu hani başka bir şey olsa da olmasa da, hani acı da olsa ama hani şunu da unutmamak lazım.
Aşk böyle bir şey. Yani aşkta zaten kavuşamamak, birlikte olamamak, gerçekten çok yüksek doruklara çıkmak gibi bir şeydir. Bugün her ilişkiye bakın. Gerçekten birlikte devam edilmiş ilişkilerde o kadar yüksek bir duygu olmaz. Olmaz yani. Ama aşk duygusu insana bunları yaşatır ve şunu ben her zaman söylüyorum böyle seanslarda da denk geldiğim insanlarda. Bugün şartlar böyle olmasaydı sen yine aşık olur muydun? Açık konuşalım, olmazdın. Yani bundan dolayı aşık oluyorsun sen. Aşk canın acıdığında ortaya çıkıyor ki çoğu insanın da böyle zaten. Ama affetmek ve özgürleşmek hepiniz için, geleceğiniz için bir aydınlık olacaktır diye düşünüyorum. İşaretlere dikkat edin. Bu aralar işaretler görebilirsiniz. Bugünler çok özel günlerdir. Sezgiler çok yüksektir. Çünkü gökyüzünde yıldız kavuşumu var. Bakımlar olsun, ritüeller olsun, dualar olsun gerçekten çok net ve her şeyin daha iyi görülebileceği zaman dilimleridir. O yüzden dua etmek için en doğru zaman diyebilirim sizin için. Rüyalar dediğim gibi işaretçi olabilir. Önünüze çıkan şeylere dikkat edin. Bu süreçte her şey işaretçi olacak. Ve bu kişiyle alakalı üçlü vadelere dikkat edin. Ondan size gelecek olan haber var. Bugün için bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Bana ulaşmak için yorumlar kısmındaki adresten ulaşıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.